Lirik sanatın kelimelere dökülmüş hali, bin altı yüz kırk yılında İtalyan bestekar Claudio Monteverdi tarafından Venedik'te kaleme alınan Ulis'in Vatana Dönüşü, Şanzelize Tiyatrosu'na barok dönemi taşıyor.
When I first look at this role and I'm singing it for the first time, I read it, I thought, mm, it's a little bit boring because she's lamenting her husband is not there for twenty years, and, and then he finally comes and she even just doesn't recognize him, and everybody says it's him.
Rolü okuduğumda ve ilk kez seslendirdiğimde biraz sıkıcı bulduğumu belirtmeliyim. Kocasının yirmi yıllık yokluğunda adına şarkılar söyleyen Penelope, eşinin dönüşünde onu tanımıyor bile. Hem de herkes bu senin eşin derken.
And what we did in this production is that she, of course, recognizes him immediately.
Biz ise sahnelediğimiz performansta Penelope'un Ulis'i hemen tanımasını sağlıyoruz.
But as he massacres everybody, she says, it's not him, it's not my husband I knew twenty years ago.
Ancak Ulis bu dönemde herkesi kılıçtan geçirdiğinden eşi Ulis'in kocası olduğunu inkar ediyor. Bu benim yirmi yıl önce ayrıldığım adam olamaz diyor.
And that's, that becomes finally a much more interesting thing to, to play.
Rolando Villazon ise Ulis'i canlandırıyor. Meksika kökenli Fransız tenor on iki sene önce ilk Monteverdi eseriyle sahneye çıkmıştı. Emmanuel Haim şefliğinde yönetilen orkestrayı yad eden tenor, maestro ile ilk karşılaşmasını anlatıyor.
Au début, j'avais dit non, mais c'est pas mon répertoire.
İlk tepkim bu benim repertuarım değil demek oldu.
Il m'a parlé de la poésie de l'époque, il m'a parlé de, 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 du compositeur, évidemment, il a joué un peu dans son euh, clavecin, et cetera.
Bana dönemin şiirselliğinden bahsetti, besteciyi anlattı ve klavsen çaldı. Yarım saatin ardından peki bu ne dedi?
Et après une demi-heure, il m'a dit, et alors? Et j'ai dit, écoute, après cinq minutes, j'aurais dit, oui, si tu me demandes de chanter heavy metal.
Beş dakika geçmeden heavy metal seslendirmeyi kabul etmeliydim cevabını verdim.
Monteverdi, c'est du théâtre. C'est, il, si on le chante seulement, ça devient monotone et c'est pas très intéressant.
Monteverdi eserleri tiyatrodur. Sadece şarkı söylerseniz monotonlaşır.
Il faut vraiment le jouer, le jouer avec la voix.
Sesinizle role bürünmeli ve gerçekten oynamalısınız.
Uomo di grosso taglio, di larga prospettiva. Et donc, il y a, je ne sais pas si c'est ça, la, la, ce qu'on fait, mais oh, ah, ah, des sons comme ça que dans un autre répertoire, on n'utiliserait pas.
Burada şöyle sesler kullanıyoruz. Başka repertuarlarda söylemediğiniz tınılar bunlar.
Ah, ah. Et si la partition le demande, si le drame le demande, alors on l'utilise, il faut aller le chercher.
Eğer müzik performansı tiyatro gerektiriyorsa o zaman kullanın.
Opera dünyasında nadir olsa da Ulis'in Vatana Dönüşü iki kadın yönetmen tarafından sahnelendi. Emmanuelle Haïm'in yanı sıra Meryem Clement de çağdaş ve antik referanslarla mizah ve dramayı ustaca harmanlayarak performansa imza atıyor.
This was the first time I was directed by two women, and I have to say I enjoyed it immensely.
İlk kez iki kadın yönetmenle birden çalıştım ve çok keyif aldığımı belirtmeliyim.
I think there is a special understanding of a woman I'm acting, I'm playing here, getting older and you know, waiting for her husband.
Ben canlandırdığım kadına özel bir empati kurulması taraftarıyım. Kocasını beklerken yaşlanan bir kadın o.
Also, it was somehow extremely calm, constructive, gentle, which is not always the case in opera productions.
Aynı zamanda çoğu operanın aksine oldukça sakin, yapıcı ve nazik.
Here it was like really just spending a <laughs> great time.
Burada çok keyifli anlar yaşıyoruz ve bence bu en önemlisi.
Um, and that's, I think that's how it should be.